Merhaba. Bugün gayrimenkul sektörünü merak edenler için soru cevap yapmaya karar verdik. Buyurun, dinliyorum sizi.
Merhaba Derya Hanım. Bankacılık sektöründe 20 yılı aşkın bir deneyiminiz var. Bu sektörden gayrimenkul sektörüne geçerken temel motivasyonlarınız neler oldu?
Yaklaşık 22 yıl finans sektöründe yoğun bir şekilde bankacılık hayatım oldu. Burada motivasyon demeyelim de nesi cezbetti bu sektörün beni? Kendi işimi kendim planlayabilmem ve esnek çalışma saatlerinin olması. Çünkü bu profesyonel hayat çok yoğundu. Sabah 8.30, akşam 8, hatta 9, 10, 11'lere kadar giden yoğun çalışma şartlarımız vardı. Ama gayrimenkul sektöründe tamamen kendim planlayabileceğim için cezbeden, orada beni motive eden kesinlikle bu oldu.
Anladım. Peki gayrimenkul sektöründe çalışmaktan en keyif aldığınız noktaları bizimle paylaşır mısınız?
Bir kere bu sektörde çalışmaktan oldukça keyif alıyorum. 2016'da ben emekli oldum. 8 yıldır da bu işi yapıyorum. En keyif aldığım nokta tabii ki güzel bir portföyü güzel bir fiyattan almak ve satışını gerçekleştirdiğimde de elde ettiğim maddi getiri. Çok keyif aldığım noktalardan bir tanesi.
Evet. Peki sektöre yeni girecek arkadaşlar için gayrimenkul sektöründe sıkça karşılaşılan hatalardan birkaçını paylaşabilir misiniz? Yani mesela bu hatalardan kaçınmak için neler yapabilirler?
Şimdi şöyle, tabii ben bankacılık sektöründen geldiğim için aşinayım bu sektöre. Fakat hiç alakasız sektörlerden de çok başarılı danışmanlar var. Ama nerede hata yapılıyor? Bence ben İzmir'de faaliyette bulunuyorum. Bütün İzmir'i satamazsınız. Bence kendilerine bir bölge seçmeliler. Bunu kesinlikle benimseyemiyorlar. Her gelen portföyü almaya çalışıyorlar. Bir de uzmanlık olmalı. Her işte olduğu gibi. Tıpta uzmanlık varsa, işte hukukta uzmanlık varsa, hukukta her davaya bakamıyorsunuz, uzmanlaşıyorsunuz. Bizim mesleğimizde de böyle. Çünkü skala çok geniş. Endüstriyel ürünler var, arsa var, lüks konut var.
Evet.
Uzmanlaşarak çok daha az emek sarf ederek, çaba sarf ederek daha iyi sonuçlar elde edebilirler. Ama bunun yanında hani teknik olarak soruyorsan bana en çok yapılan hatalar, işte başka danışmanlarla rekabet edebilmek için işte düşük komisyonla çalışmak, işte çok abartılı sunumlar yapmak.
Gibi gibi işini iyi takip etmemek. Bunlar da teknik bir takım hatalar diye düşünüyorum.
Evet, şimdi bankacılık sektöründen gelmiş bir insansınız, gayrimenkul sektörüne geçmiş bir insansınız. Peki bu geçmiş iş deneyimleriniz, hani bankacılık döneminde edindiğiniz iş deneyimleriniz, danışmanlık kariyerinizde nasıl artıları oldu sizin için?
Bankacılıkta finansal analiz, risk yönetimi konularında tabii ki bilgi ve tecrübeye sahibim. Bunlar da müşterilerimin mortgage seçeneklerini, müşterilerime mortgage seçeneklerini sunmada ve onların yatırımlarının nasıl yönlendirileceğine dair değişik fayda sağlamada tabii ki etkili oldu. Aynı zamanda yine bankacılıkta, o da bir hizmet sektörü, aynı gayrimenkulde olduğu gibi bankacılıkta edindiğim müzakere yöntemleri, müşteri ilişkileri, bunlar da tabii ki benim için fayda sağladı. Bunlar azımsanmayacak derecede. 1-0 önde diğer mesleklere göre.
Teşekkür ederiz bu güzel sohbeti bizimle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Buraya kadar geldiniz, zahmet ettiniz.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Hoşça kalın.